Herkese merhabalar arkadaşlar. 25 Mart Cuma günü Antalya yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar İzmir programı da kanalımızda mevcuttur. Onu da eğer isterseniz izleyebilirsiniz. 7 koşulu bir program var. İzmir'de de gayet keyifli bir yarış programı bizleri bekliyor. Antalya'da da yine güzel bir program var. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Antalya'da ilk defa bunu sizlere göstermiş olacağım. Aynı zamanda artık bundan sonra tamamen bu web sitesinde böyle gösterilecek. Şu gördüğünüz altın sarısı renkler sentetik pist rengi, yalnızca Antalya için değil İstanbul için de artık böyle gösteriliyor. Yani sentetik pist rengi o böyle açık kahverengimsi renkten şimdi tamamen bu altın sarısına yakın bir renge dönmüş vaziyette. Şöyle göstereyim, gördüğünüz gibi. Ben açıkçası beğendim. Yani bir değişiklik olmuş. Bir şey yok tabii ki ama hani hoşuma gitti, böyle göze güzel geliyor. Gelelim şimdi başlayalım tahminlerimize arkadaşlar. Birinci koşu 7 safkan start alıyor. Şart 5 bir koşu arkadaşlar. 4 yaş şarpatları 2100'de koşacaklar mesafe kum pistte. İlk yarış 3'te başlıyor arkadaşlar. Altılı ganyan 3.30'da sentetik yarışıyla başlayacak. Onu da belirtmiş olalım. Son yarışta 6'da bitiyor. Bu yarışta arkadaşlar ekürler var. 3 adet ekürü var. Gerçekten altılıda olsaydı birazcık böyle hani bir kafa karıştırıcı bir durum olabilirdi ama şu anda rahatız. Burada arkadaşlar ben Tunç'la ve Karaeski bu ikiliyi öneriyorum. Bu ekürleri yazın. 2 ve 4 numara ekürüsü burada. İstediğinizi yazın tabi, fark etmez. Burada arkadaşlar 7'li plasede o ekürlerle geçeriz. Sıralı ikilide de yine ekürler gelirler, onu söyleyeyim. Ekürler gelir burada, yani hiç şey düşünmeyin. Başka bir at ben geleceğini zannetmiyorum. İkisi de biri 14 gün evvel galip gelmiş, diğeri 14 gün evvel ikinci gelmiş. Yani zaten size tüyoyu veriyorlar. Biri birinci, biri ikinci gelmiş. Yine aynı şekilde olacak gibi gözüküyor bu koşuda da. Bu şekilde arkadaşlar bu yarışı geçelim. Gelelim altının ilk ayağına. İşte dediğim renk gördüğünüz gibi 2000 sentetik maiden 4 yaş şarap atları arkadaşlar start alacak. 11 safkan var burada. Bir kere en son bir hafta evvel üçüncü olan ve Kürüsü ile birlikte start alacak olan Seyis'in Yavuz'u 11 numaralı safkanı burada dikkat. 9 gün evvel ikinci olan Cemilem Kız 9 numara, ona da dikkat ediyoruz. Ve 7 gün evvel ikinci olan Hakan Yıldız da start alacak 8 numara bir endam arkadaşlar, ona da dikkat ediyoruz. Genişletmek isteyenler daha fazla. Burada bir sürü at yazılabilir. Şimdi onların hepsini açıklayacağım. 9 gün evvel yine ikinci olan Tatlım Tatlım ve 5 numara Sekreterya yine 9 gün evvel üçüncü geldi ve bir hafta evvel üçüncü olan 4 numara Yaşasın. Şimdi çok kafa karıştırıcı gelmiş olabilir ama ben hemen toparlayıp size nasıl küçük, nasıl orta, nasıl geniş oynanacağını söyleyeceğim. Herkes burada oynayacağı şekilde alsın. Arkadaşlar Seyis'in Yavuz'u 11 numara yazılsın. 6 numara Tatlım Tatlım yazılsın ve 5 numara Sekreterya. Bu küçük kuponumuz. Ortada öncelik 8 numara bir endam, daha sonra 9 numara Cemilem Kız. Geniş kuponda da yanlarına 4 numara Yaşasın yazılabilir diyoruz burada. Bu şekilde geçelim burayı.
Üçüncü koşu arkadaşlar 13 safkanın start alacağı 14 handikap dişilere mahsus 4 yukarı Arap atları 1400 mesafe sentetikte çıkacaklar. 9 gün evvel ikinci olan bir safkan 4 numara Uçan Yumak arkadaşlar burada önemli bir isim olacaktır bu yarış için. Gördüğünüz gibi 13 safkan var. 9 gün evvel yine bir yarış kazanan bir isim var. Özel Kızı burada tercihen yazılması muhtemeldir. Ancak önceliğimiz 4 numaradadır belirteyim. Dodurga 5 numara. Dodurga'ya dikkat. 16 gün evvel koştu, kötü koştu ama daha evvelki yarışlarında 2-1-2'lik 3 yarışlık bir performansı var ve Daniel Kaya ile birlikte start oluyor burada aprantisiyle. 54,5 kiloda koşacak olan safkan. Ekürler var burada. Jiyan Hatun 8 numara ve 9 numara Leyla Sultanım birlikte start alıyorlar. Bunları da burada yine tercih edebilirsiniz. Yine diğer ekürler Fatih'in Gülü ve Hamra start alıyor. Bunlar da yine burada genişletmek isteyenler için kuponlarda birer tercih olabilirler arkadaşlar. Bir de Canım Ece'ye değinelim. 1 numara, o da 16 gün evvel kötü bir yarış koştu ancak daha evvelki koşusunda 3. geldi. Ondan önceki koşusunda 2. geldi. Geçtiğimiz sezon daha iyi bir performansı vardı. Yine bu safkanda değerlendirilebilir. Şimdi küçük kuponumuzu verelim buraya. 4 numara Uçan Yumak, 5 numara Dodurga arkadaşlar. Bir de 1 numara Canım Ece. Orta ve geniş kuponlarda sürpriz isteyenler burada bütün ekürler yazılabilir. Bir de 10 numara Özel Kız arkadaşlar. Buraya geniş kuponlarda tercih edilebilir diyorum. Metin Ahmedi ile Söğütlü start alıyor 11 numara. Jockey'e çok güvenenler varsa şayet burada 11 numarayı da değerlendirebilirler geniş kuponda. Gelelim 4. koşuya, yine bir sentetik yarışı 2000 mesafede şart 4 dişi 3 yaşlı İngilizler start alacaklar. Burada gördüğünüz gibi 9 safkan var. Arkadaşlar burada ilk önerimiz sizlere Wonder Girl olacak ve 1 numara kupon. Bu iki safkan da iyi durumda gözüküyor. Açıkçası ikisinden hangisini tercih etmek istiyorsanız birini tercih edip tek geçme denemesi de bulabilirsiniz. Ama ben iki safkanın da yazılmasını öneririm. Bir de Hışman Çiziğin bindiği burada 4 numara Gadesmia var. Yine o geniş kuponda ve 5 numara Queen Ayça yine geniş kuponda değerlendirmeye alınabilir. 1-3 küçük kupon ve orta ve geniş 3, 3, 1 ve 3'ün yanına arkadaşlar 4 ve 5'i de ilave edip yani iki türlü olur. Varşova var bir de burada, belki tercih edenler geniş kupona yazabilirler. 14 gün evvel bir yarış kazandı biliyorsunuz ki bu safkan. Bu isim de yine burada iyi koşacaktır. Bu arada Varşova'ya çok dikkatliyim hatta, yani onu kesinlikle söyleyeyim. Şöyle yapın. 1-3'ten sonra önceliğinizi bence 6 numara Varşova'ya verin. Daha sonra 4 ve 5'i değerlendirmeye alırsınız. Yani 1-3 yazılsın ve Varşova yazılsın gibi bir duruma geliyoruz, öyle söyleyeyim. Geçelim 5. koşu arkadaşlar. 5 safkan start alıyor burada gördüğünüz üzere. Burada tek geçiyoruz arkadaşlar. 2 numara Laski'ye 9 gün evvel en son yarış kazanan safkan buranın tekidir. 3 yaşlı İngilizler handikap 13.200 kum pist yarışı. Arkadaşlar 1 numara Steel Empire iyi bir safkan. Burada Stralis yine 3 numara iyi bir safkan. Gelirleri olan isimler ancak ben 2 numara Laski'yi tek geçmenizi öneririm. 9 gün evvelde en son kazanmış bir isim olduğu için. 6. koşuya geliyoruz. Maiden 4 yaş Arap atları 2000 mesafe sentetikte çıkacaklar. 1 numara İlanlioğlu sentetikte nasıl bir performans sergileyecek tam anlamıyla bir fikrim yok. Şöyle ki Safkan'ın daha evvelki çim pist performansına baktığımda bir 10'unculuk bir de 5.lik var yanılmıyorsam. Yanıltıcı olabilir. Belki o dönemler problemleri vardı, şeydi. Çünkü o dönem çok fazla iyi bir performansı da yoktu genel anlamda baktığımızda ben inceledim. Daha sonradan yakın zamanda toparlamış bir isim olarak 1 numara İlanlioğlu burada meydanı çıkmaya yakın isimlerden birisi olduğu için yazılması her halükarda şarttır diyorum. Yanlarına Ömür Evrim 9 numara kesinlikle yazılsın. 1 numara İlanlioğlu'nun arkadaşlar. Bir de bir isim daha Ben Bilirim tercih edilebilir buraya. 6 numara tercihen yazabilirsiniz bu ismi. Bir de Ekürler. Rengül Sultan özellikle formda gelen bir isim. Ekürler de burada yine tercih edilebilir. Gelelim 7. koşuya arkadaşlar. Şart 2 bir koşu. X1'li bir koşu. Gördüğünüz gibi Temmuz ayından beri şart 2'si dolmamış. 4 yukarı İngilizler 2100 mesafe sentetik piste çıkıyorlar. Bir hafta evvel 4. gelen 1 numara Zaldır. Buranın büyük avantajlı ismi. Gördüğünüz gibi 12 safkan start alıyor burada arkadaşlar. Ve baktığınızda genel anlamda bu grubun çok üzerinde bir isim. Ve yanına 8 numara Lord of Time 2 safkanla ben burayı geçeriz diye düşünüyorum arkadaşlar. İsteyenler buraya Mahmut Turan bindiği için Uçan At 3 numara, Metin Ahmet'i bindiği için We Will Rock You 12 numara gibi isimleri de deneme isteyebilirsiniz diyorum. Denemeyi isteyebilirsiniz bu safkanları da yazabilirsiniz açıkçası. Bunların da yazılır ihtimali vardır. Buraya fazla at yazılması ne kadar doğru bilmiyorum. Açıkçası performans olarak birbirinden çok ayrışan bir grup. Birkaç tane at ön plana çıkıyor. Geri kalan çok daha geri planda kalıyor. Onun için burada dediğim gibi önceliğimizi 1 numaraya verelim. Yanına da 8 numarayı yazalım. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi bu tahminlerin de sonuna geliyoruz. Bu koşuda belirttik zaten birazcık zor olacak tabii ki çim pist performansı olarak. Ha bir de burada Kaya Ege mesela 2 numara Kaya Ege çim pistte üçüncülüğü olan bir safkan gördüğünüz gibi. Belki hani geniş kuponda yine değerlendirebilirsiniz. Burada gelme ihtimali olabilir bu safkanın. Aman diyeyim, aklınızda bulunsun. Arkadaşlar 2 numara Laski'ye 5. koşuda tekimizdir. Altılının 4. ayağında 5. koşuda tekimizdir bu safkan. 2 numara aklınızda bulunsun. Tekrardan vurgulamış olalım onu da. Burada Varşova'ya çok dikkat. 6 numara Varşova'ya çok dikkat diyorum. Aman aman. Yani 1-3 iyi isimler, 4-5 de geliri var. Özellikle 4 numaraya Hışman Çizik biniyor. O yüzden birazcık tehlikeli olabilir ama 6 numara Varşova gerçekten kaliteli bir safkan. O yüzden onu mutlaka değerlendirmeye alın diyorum. İlk yarışta da zaten belirttik burada ekürler geniş kuponda yazılabilir dedik. Onun haricinde 4 numara 5 numara dedik, 1 numara dedik. 1-4-5 küçük kupon arkadaşlar bu koşuya. 3. koşu 1-4-5 küçük kupon. Ekürler geniş kuponda 10 numara 11 numara yine geniş kuponda yazılabilir dedik buraya.
Bu koşuda da arkadaşlar biliyorsunuz ki önceliğimizi 5 numara, 6 numara ve burada arkadaşlar bir diğer safkan olarak Seyis'in Yavuz'u 11 numaraya vermiştik. Genişletecekler 8 numara, 9 numara ve burada diğer safkanlardan 4 numarayı yazabilirsiniz demiştik. İlk koşuda da zaten ekürler Tunçdağ ve Karaeski ekürüsü de buraya bu iki ekürüyü burada 1-2 gelirler dedik. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. İzmir videosu da yayındadır, onu da seyredebilirsiniz diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.